Herkese selamlar, ben Ali Aslan. Bugün sizlerle çok keyifli bir konu hakkında sohbet edeceğiz. 2026'da hangi iş modeli üzerine yoğunlaşmalıyız? Stoklu bir e-ticaret markası kurmak olabilir, Amazon'da private label yapmak olabilir, Etsy'de dropshipping yapmak olabilir veya eBay'de sıfırdan başlamak. Hatta şunu bile söyleyebilirim. Klasik bir şekilde hizmet bedeli usulüyle çalışan bir reklam ajansı dahi kurmak olabilir. Son 6 yıllık tecrübemle yüzlerce markaya danışmanlık yaptım, onlarca marka kurdum ve yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Sizlere bugün tüm tecrübelerimi ve şu anda yaptığım iş modeliyle alakalı da detayları aktarmak istiyorum. Az önce de saydığım iş modellerinin hepsini 6 yıllık girişimcilik kariyerimde yaptım. Amazon'da private label marka da kurdum, Etsy'de dropshipping de yaptım. Klasik bir ajans kurup hizmet sektörüne ve e-ticaret sektörüne hizmet de sundum. Shopify dropshipping de yaptım. Bunları gruplandırarak sizlere tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Öncelikli olarak stoklu bir e-ticaret markası kurmak isterseniz bunun süreci bir üreticiyle anlaşmanız, sonrasında bir markalaşma sürecine girmeniz, markalaşma sürecinde de iyi bir şekilde içerik üretip markanızı konumlandırma konusunda çok ciddi adımlar atmalısınız. Bu kısımda kesinlikle emek, sermaye ve risk üçgenini barındırıyor. Yani şu anda bir stoklu e-ticaret markası kurmak istesem üreticiyle anlaşacağım, stoklu bir şekilde ürün çekeceğim. Burada sermaye devreye giriyor. Bu markanın markalaşma sürecinde brandingi, ambalajların tasarımı, web sitesinin tasarımı, sosyal medya tasarımları gibi emek ve zaman harcayacağım, aynı zamanda da sermaye yakacağım yine büyük bir bölüm var. Eş zamanlı olarak da sizin bu ürünleri depolamanız, satmanız, kargolamanız ve bunlar gibi aklınıza dahi gelmeyecek iş yüklerinde sonradan sırtlanmış olacaksınız. Ben bu aşamalardan birebir geçtim. Kendime bir giyim markası kurmuştum. Bunun stoğu, üretimi, kalitesi, müşteri ilişkileri, kargosu derken işin içinden çıkamadım. Sonrasında bir gıda markası kurdum. Evet, burada da güzel satışlar yaptık ama yine aynı sorunları yaşadığım için yine işin içinden çıkamadım. Çok güzel satışlar yaptığımızı fark ediyorduk. Banka hesabımızda kazandığımız para her geçen gün artmaktaydı. Ancak kaçırdığımız bir nokta vardı ki ben psikolojik olarak çok yorulmuştum ve bu işi devam ettirmek için ya çok büyük bir ekip kurmam gerekiyordu ya da bu işi bırakıp daha akılcı yöntemlere başvurmam gerekiyordu. Şu anda da birçok markaya ortağım, birçok e-ticaret markam var ama size şu anda yaptığım iş modelini en son anlatacağım. Sadece bu model benim ilk favori modellerimden bir tanesi ancak psikolojik olarak ve maddi olarak çok yorulduğum için bu modeli çok uzun süre devam ettiremedim. Ben stoklu e-ticaret markasını 2025 yılının başında kurmuştum. Bir gıda markası ve bir giyim markası kurdum. Şu anda onlara aktif olarak devam etmiyorum. Daha çok ortaklı modellerde e-ticaret markaları kuruyorum. Birinci nokta cebinizde kalsın. Eğer ki stoklu e-ticaret modeli kurmak istiyorsanız zaman, sermaye, emek gibi bu risk üçgenini unutmamanız gerekiyor. Çünkü bu üçünü aynı anda sağlayamazsanız ve tam olarak buraya odaklanamazsanız kurduğunuz marka sadece ayı çevirecektir, günü çevirecektir. Size uzun vadeli bir varlık katmayacaktır. İkinci bölüm, platform üzerinden iş kurma. Platformdan kastım aslında çoğu zaman pazar yerleri. Daha öncesinde Amazon'da private label bir ürün markası da kurdum bir ortağımla birlikte. eBay'de dropshipping de yaptım. İngiltere hesabıyla açtığım bir eBay'de yaklaşık 4000 dolara kadar getirdiğim bir dropshipping serüvenim de oldu. Etsy'de handmade ürünler de sattım. Ancak bu üç platformda da hiçbir şekilde İşimi ölçekleyemedim. Müşteri datalarını kendime alıp pazarlama hamlelerinde bulunamadım ve günün sonunda sadece pazar yerlerine bağlı bir limonata business olarak kaldım. Shopify Dropshipping benim 2024 yılında neredeyse bir sene boyunca üstünde tamamen uğraşarak yaptığım bir iş ve Shopify Dropshipping'de Avrupa ülkelerine, Almanya, Avustralya, İspanya, İtalya, Irak gibi Orta Doğu ülkelerine de satış yaptığım bir serüvenim olmuştu. Bu kısımda aslında çok güzel başarılar elde ettim. YouTube kanalımda altlara inerseniz zaten göreceksinizdir muhtemel. Yurt dışında yaptığımız satışların hepsini sizlere anlattım. Hatta daha anlatmadığım onlarca marka oldu. Bu kısımda Shopify Dropshipping aslında hayatımın belirli bir bölümünü adadığım ve gerçekten çok güzel paralar kazandığım ancak şu anda devam etmediğim bir yöntem. Burada şunu tecrübe ettim. Eğer ki siz kurduğunuz markanızın kargo süreçlerinde, üretim süreçlerinde, kalite kontrol süreçlerinde birebir olarak markanın başında durmuyorsanız ve odaklandığınız daha farklı işler varsa bu kısım elbet kaçıyor. İsterseniz buraya müşteri destek hattı kurun, isterseniz tedarikçinize ortak olun, isterseniz üretimin başında duracak videolar isteyin. Bu kısım hiçbir zaman oturmuyor. Çünkü ben yapacağım işte her zaman şunu isterim. Yapacağım iş benim için geleceğe dair attığım adımlarım olsun, sağlam ilerleyeyim. Biliyorsunuz ki dropshipping furyası da neredeyse her geçen gün azalmakta. Dropshipping gibi iş modeli olarak pazarlayan çevrenizde gördüğünüz insanların çoğu eğitim satma odaklı ilerlemektedir. Bu kısımda tabii ki dropshipping bir test modelidir. Siz dropshipping ile ürünü test edin, sonrasında markalaşma yönünde ciddi adımlar atın. Ben bunu defalarca yaptım. Defalarca farklı ürünler test ettim. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem Amerika'da hem de Orta Doğu ülkelerinde. Ancak ve ancak bu kısımda markalaşmaya gittiğim aşamada işi globalden götürdüğüm için hiçbir şekilde işin başında duramadım ve iş benim kontrolüm olmadan ilerledi, büyüdü ve kontrolsüz bir hale geldi. Bu noktada ben de kapıları kapatmak zorunda kaldım. Özetlemek gerekirse Amazon, eBay, Etsy, Shopify Dropshipping bu tarz iş modellerinde siz aslında bir dükkanda kiracısınız. Ev sahibi sizi istediği zaman bu dükkandan çıkartır ve siz de aslında verdiğiniz emekle kalırsınız. Bu daha önceden benim başıma onlarca kez geldi. Evet, platformlarda iş yapmak reklam maliyetlerini düşürüyor olabilir veya hazır müşteriyi sizinle buluşturuyor olabilir. Ancak şunu bilmelisiniz ki o müşterilerin sahibi siz değilsiniz. İş yaptığınız platformlar. Üçüncü aşama klasik reklam ajansı hizmet veren modeli. Bu modeli yıllarca uyguladım ve yıllarca çilesini çektim. 2021 yılında sektöre ilk defa girdiğim zamanlarda 7 kişilik dev bir ekiple sadece sağlık sektörüne hizmet veren çok kurumsal ve hayatımın ilk girişimcilik macerasını başlattığım bir reklam ajansı kurdum ve burada çok büyük tecrübeler elde ettim. Ancak klasik hizmet bedeliyle çalıştığım müşteriler ve bir noktada asla ölçekleyemediğim iş modeli beni bu işten soğuttu. İkinci noktada kurumsal markalarla çalıştığım, etkinliklere, firmalara sponsor olduğum, üniversitelerde müthiş işler yaptığımız ve şu anda neredeyse Türkiye'nin en değerli şirketleriyle hizmetler Sunduğumuz B-House reklam ajansıyla çok güzel yollar kat ettik. Ancak burada da aynı sorunu yaşadım. Peki neden bu model hakkında bu kadar şikayetçiyim ve daha önceden yıllarımı verdiğim bu iş modelinde şu anda ilerlemiyorum? İlk olarak bu işte müşteri baskısı ve müşteri devamlılığı çok kritik bir noktada. Müşteri baskısı çok yüksek ve müşterilerin retention'ı, yani müşterilerin devamlılığı çok az. Siz bugün anlaştığınız bir müşteriyle 3 ay sonra çalışamıyor olabilirsiniz ve bugün verdiğiniz emekler boşa gidiyor olabilir. Bunu sürdürülebilir kılmak için de her ay yeni müşteriler almak zorundasınız ve elinizdeki müşterilere çok iyi derecede hizmet vermeye devam etmelisiniz. Asla kaliteyi düşürmemelisiniz. Ancak sizin unutmamanız gereken bir nokta var. Sizin maliyetleriniz artıyor, verdiğiniz emek artıyor, kazandığınız para aynı kalıyor. Müşterilerinizin kazandığı para artıyor, size verilen değer azalıyor. Bu kısım aslında sizin gözden çıkarılmanıza da neden olabilir. Çünkü zamanında bu şekilde büyüttüğüm müşterilerimin çoğundan ücret artışı talebi istediğimde çoğu zaman ben gözden çıkarıldım, farklı bir ajansa tercih edildim ve sürekli sürekli yeni müşteri bulmak için çabaladım. Bu da benim motivasyonumu, psikolojimi, işe olan bağlılığımı dehşet derecede azaltmıştı. Bakın, sağlık sektörüyle de çalıştım, kurumsal markalarla da çalıştım, kendi markalarımı kurma yolculuğuna da girdim. Ancak günün sonunda hiçbir zaman özgür hissetmedim ve hatta kendimi çoğu zaman memur gibi hissettim. Yüksek maaş alan bir memur gibi. Çünkü evet, müşterilerden aylık düzenli ödemeler alıyoruz. Belki bu benim kafamı rahatlatıyor. Belki şirketimin devamlılığı adına güzel bir hamle gibi gözükebiliyor. Ama bir noktada siz müşterilerinize bağlı kalıyorsunuz ve bir noktada onlar sizi bıraktığında siz sürekli yeni müşteri aramak zorundasınız. Günün sonunda bu modeli de ölçekleyemediğim ve sürekli müşterilere bağlı kaldığım için klasik reklam ajanslarımı kapatmak durumunda kaldım. Evet, dördüncü bölüm. Şimdi gelelim benim 1,5 yıldır uyguladığım ve tamamıyla yaptığım işten keyif aldığım iş modeline. Bu iş modelinin herhangi bir ismi yok. Ben farklı isimler söyleyebiliyorum. Ciro'dan ortaklı ajans modeli, partner ekip modeli gibi gibi farklı isimler zamanla da türeyecektir zaten. Çünkü şu anda sektörü ayağa kaldıracak, hem ajansların tarafını hem de müşterilerin tarafını aynı anda güven sağlayacak tek model bu. Hadi gelin bu videoda şu şekilde isimlendirelim. Markaların partner dijital pazarlama departmanı şeklinde. Biz ne yapıyoruz? Ben şu anda ne yapıyorum? Benim ekibim bu kadar markayla nasıl ortaklı modelde çalışıyor? Öncelikle bizim sabit bir hizmet bedelimiz yok. Tabii ki sabit hizmetlerimiz mevcut. Ancak biz departman olarak çalıştığımızda sabit bir hizmet bedeliyle çalışmıyoruz. Bu kısımda da markanın başarısıyla, markanın kazandığı parayla biz de cirodan yükselen bir grafik trendi olarak markayla eş zamanlı kazanıyoruz. Bu sayede şunu markaya çok iyi hissettiriyoruz. Ben senin ortağınım ve seninle birlikte bir pazarlama departmanı gibi çalışıyorum. İşte bu noktada markalarla, marka sahipleriyle doğru ilişkiler kurabilirseniz siz aslında kendinize bir grup şirketi yaratıyorsunuz anlamına geliyor. İkinci madde, sürekli yeni müşteriler, yani yeni ortaklar, yeni markalar bulmana gerek yok. Çünkü sen şu anda elinde olan markalarla eğer ki güzel işler çıkartırsan, kendini geliştirir, ekibini geliştirir ve markalarının cirosunu arttırırsan zaten sen de belirli bir oranda çalıştığın için bu noktada senin de kazancın artıyor. Örnek vermek gerekirse bugün bizim yönettiğimiz aylık ciro ortalama olarak 15 milyon. 15 milyonluk ciroyu ben yeni müşteriler alarak arttırmak yerine mevcuttaki markalarımı büyüterek zaten elimde onlarla çok güzel imzaladığımız sözleşmeler, anlaşmalarımız ve oranlarımız var. Bu 15 milyonluk hacmi eğer ki 25 milyona çıkartırsam ben yeni bir marka almadan, yeni bir insan tanımadan ve yeni anlaşmalar yapmadan zaten gelirimi 1,5 katına çıkartmış olacağım ortalama olarak. Bu yüzden sizin de aklınızda şu olsun. Şu dönemde başlayacağınız iş modelinde sürekli yeni insanlara ihtiyacınız olmamalı. Mevcutta yaptığınız iş ölçeklenebilir olmalı. Yani bugün bu ay 100.000 TL kazanıyorsam bir sonraki ay mevcuttaki yaptığım işi daha iyi bir hale getirirsem ben 200.000 TL kazanabilecek miyim? Bakın bahsettiğim rakamlar belki yüksek, belki düşük, belki de size anlam ifade etmeyen rakamlar olabilir. Ancak rakamlardan ziyade kafa yapısına, iş modeline ve geleceğinize odaklanmanız gerekiyor. Ben geçmişteki yaptığım ajans modelleriyle her ay yeni müşteriler almak zorundayken şu anda ilerlediğim modelde kendi geleceğimi de şirketimin geleceğini de aslında yükselen bir trende sokmuş oluyorum. Üçüncü olarak klasik ajans kaosundan uzak yaşıyorum. Bu ne demek? Şu anda çalıştığınız müşterileriniz olabilir ya da yürüttüğünüz bir operasyonunuz olabilir. Her gün yataktan kalktığınızda, ofise gittiğinizde, masanın başına geçtiğinizde bir kaos sizi karşılıyordur muhtemel. Ekip işleri, müşterilerin beklentileri gibi gibi birçok sorunla karşılaşıyorsunuz. Biz şu anda yaptığımız işte tabii ki sorunlarla karşılaşıyoruz. Ancak şurada çok önemli bir nokta var. İşin yöneticisi biziz, markanın ortağı biziz. Yani biz direkt olarak marka sahibiyle birebir iletişimde olduğumuz için bu kısımda kimse kimseye hesap sormuyor. Herkesin yürütmesi gereken işleri var. Herkesin kendi işini iyi yaptığı senaryoda herkes birlikte aynı anda kazanmış oluyor. Bundan ötürü şunu unutmayın. Eğer ki size birisi hesap soruyorsa o kişi sizin ortağınız veya partneriniz değildir zaten. Ancak birlikte yükselmeyi planlıyorsanız, planlarınızı birlikte yapıyorsanız işte o zaman doğru iş modelini bulmuşsunuzdur. Bu hesap sormak pazar yeri için de ayrı, suspend olaylarını az çok bilirsiniz. Klasik ajans modelinde 20 tane müşteriyle çalıştığınızda 20.000 TL alabilmek için kestiğiniz faturanın hayrını görememeniz de ayrı veyahut kendi markanızı kurduğunuzda stoklu bir şekilde başınızın ağrıması, kargolarla müşterilerle uğraşmanız veya hiç beklemediğiniz yerlere ödemeler yapmanız da ayrı. 5. bölüm. Şu an benim yaptığım iş herkese uygun mu? Her girişimci bunu yapabilir mi? Açıkçası hayır. Çünkü ben kendimi tanıyarak bu noktaya geldim. Örnek vermek gerekirse stoklu bir e-ticaret markası kurduğumda satışlarım çok güzeldi ve hayatımdan çok memnundum. Ancak bu kaosu ve kendimi geliştirememe hissini hiçbir zaman sevemedim. Amazon'da dropshipping yaptım, private label yaptım, Etsy'de satış yaptım, Shopify dropshipping yaptım. Çok güzel başarılara imza attım ama yine de kendimi güvende hissedemediğim bir nokta vardı. Çünkü pazar yerlerine veya Shopify'a bağımlı olmuştum. Bu nokta da beni çok kısıtladı. Şu anda yaptığım iş modelinde tabii ki yine bağımlı olduğumuz, kontakta olduğumuz, bizi etkileyen noktalar var. Ama yine de günün sonunda bakıldığında siz müşterilerinizle yani ortaklarınızla Sözleşmeleri güzel bir şekilde yaparsanız ve yaptığınız işi kaliteli bir şekilde sürdürmeye devam ederseniz emin olun herkes o masadan mutlu kalkıyor. Sizlere söylemek istediğim 2026'da da 2025'te de 2024'te de az önce bahsettiğim iş modelleri trend olmaya devam edecek. Çünkü bunun ortak bir noktası var. Bu tarz platformlarda satış yapan insanlar yaptığı satışların yanı sıra kendi eğitimlerini de pazarlamak istiyorlar. Tabii ki ben de mentörlük veriyorum, ben de eğitim veriyorum. Biz de çok fazla kurum ve kuruluşa danışmanlık yapıyoruz ama burada asıl kaçırmanızı istemediğim nokta şu. İlk önce kişinin işine bakacaksın, sonra söylediğine. Ben şu anda müşterilerim olan değil, ortaklarım olan bir şirkete sahibim ve birçok markaya ortaklığımız var ve bu markalarla birlikte büyüyoruz. Şimdi siz de bu kısımda gelip geçici işler mi yapacaksınız yoksa gerçekten doğru markalarla partnerlikler, ortaklıklar kurup kendinizi ölçeklenebilir bir yapıyla mı büyüteceksiniz? Aslında karar vermeniz gereken konu bu. Bunun zamanı 2026, 2025, 2024 hiç fark etmez. Siz doğru iş modelini yaptığınızda zaten bunu biliyor ve bunu finansal tablolarınızdan okuyor olacaksınız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.